Herkese merhabalar, ben Caner Aydaş. Herkese sağlıklı, sıhhatli bir hafta diliyorum. Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Öncelikle Ulu Önderimize çok teşekkür ederim. Gençlerimize ve çocuklarımıza bu güzel bayramı hediye ettiği için her zaman olduğu gibi yine Ulu Önderimize minnettarız. Rahmetle anıyoruz Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü. Şimdi bu güzel günde tabii gönül isterdi 15 birlik diyelim ama maalesef yine olmadı her zamanki gibi. Bu defa da 12'de kaldık ya da 13'te kaldık maksimum. Hemen şöyle bir bakalım neleri nasıl söylemişiz. Adana Demirspor Hatayspor mücadelesinde maç sonu 2 demiştik ve nitekim 2 olarak sonuçlandı. Güvenmeyenler 1-2 de diyebilir dedik ama Adana Demirspor hiçbir varlık gösteremedi ve bu mücadelede mağlup oldu. Hatayspor düşmesine rağmen yine de iyi bir mücadele verdiler. Gerçekten ben de takip ettim. Alanyaspor Beşiktaş mücadelesinde 0-2 olur maksimum dedik. Beşiktaş'ın son saniye golünü neden iptal olduğunu ben anlayamadım. Çok izleyemedim ama sosyal medyada çok ciddi sıkıntılar var. Daha doğrusu itirazlar vardı, tepkiler vardı. Hakemin golü neden iptal ettiğini birçok kişi anlayamamış. Ben o sırada yayındaydım ve birçok maçı izliyordum ama siyah beyazların yani Beşiktaş'ın maçı o sırada önümde yoktu. Ve Beşiktaş burada 2 puan kaybetti. 2 olmadı, 0 oldu. Kaybettiğimiz ya da bizim başarısız olduğumuz maçlardan birisi buydu. Antalyaspor Gaziantep futbol mücadelesinde Antep'in hocası yoktu. İşte Antalyaspor sahasında kazanıp bir şekilde ligi daha iyi bir yerde bitirmek isteyebilir dedik ama maalesef bu da olmadı. Maçın başında bir gol geldi, sonrasında iptal oldu ve sonra da gol olmadı, 0-0 sona erdi. Burada yine maç sonu 1 demiştik. Bodrum Trabzonspor mücadelesinde hani genelde hep şunu söylüyorsunuz ya abi neden hep 1-0 öneriyorsun, 2-0, 0-2 öneriyorsun? Bazen de 1-2 öner. Bu defa 1-2 önerdik ve ne oldu tahmin edin, 0 oldu. Burada da yanıldık. Son saniyede Bodrum'un bir penaltısı, verilen penaltısı iptal oldu ama pozisyonda faul vardı. Doğru bir karardı. Fenerbahçe kazanır dedik, kazandı. Galatasaray Kayserispor mücadelesinde kazanıp şampiyonluk turu atar demiştik. Nitekim kazanıp şampiyonluk turu attı. Kasımpaşa Başakşehir maçında Başakşehir kazanabilir diye bir tahminimiz vardı. Nitekim çok çekişmeli bir mücadele ve sonrasında Kasımpaşa karşısında Başakşehir kazandı ve Avrupa kupalarına katılmayı garantiledi kıymetli dostlar. Çaykur Rizespor Göztepe mücadelesinde 1-2 olur. Çaykur Rizespor kazanır kendi sahasında ve kendi işini kendisi çözer, problemini kendisi çözer demiştik. 1-2 olmadı tabii, 1 oldu. Burada tebrik ediyorum Çaykur Rizespor'u. Samsunspor Sivasspor mücadelesi, Samsunspor'un kazanması gereken bir mücadele. Avrupa kupalarına katılma yolunda üçüncülük 4'ü zaten garantilemişlerdi ama Avrupa Ligi'ne katılmak istiyorlar. Haliyle burada kazanabilirler. Nitekim kazandılar ve Sivasspor'u da maalesef diyorum ikinci lige, daha doğrusu birinci lige gönderdiler. Sivasspor'u da çok geçmiş olsun.
Anderlecht Brüj mücadelesinde Brüj kazanır ve Union Saint'i takip eder demiştik. Nitekim deplasmanda kazanmayı başardılar. Ajax, evet, gelelim burada bir duralım. Şimdi buraya kadar izlediyseniz bir like atarsanız çok çok sevinirim. Abone olmayanlar bir abone olursa yine çok mutlu olurum. Ajax Twente mücadelesinde Ajax kazanır ve PSV'nin hata yapmasını bekler gibi bir durum vardı ama tabii hafta içinde Ajax'ın puan kaybetmesi, sonrasında PSV'nin kazanması ve Ajax bu mücadelede kazansa bile şampiyonluğu PSV'ye kaybetti. Farioli de maçtan sonra gözyaşlarına boğulamadı ama tabii bu gözyaşlarını akıtmayı aslında 5 hafta önce biraz daha akıl etselerdi hak ettikleri bence bir şampiyonluğu vermemiş olacaklardı. Nitekim maç sonunda PSV şampiyon oldu. Onları da tebrik edelim. Arsenal Newcastle maçında Arsenal yenilmez. Kendi kaderini kendisi çizebilir. Daha doğrusu zaten Şampiyonlar Ligi'ne katılmayı garantilemişlerdi ama ikinci olmayı bırakmak istemiyorlardı ve Newcastle'ı mağlup ettiler. Burada da Arsenal'i tebrik ediyoruz. Tabii diğer mücadelede Roma Milan maçında Roma hata yapmaz demiştik ve hata yapmadı. Juventus Udinese maçında Juventus hata yapmaz demiştik, hata yapmadı. Inter Lazio maçında da Inter'in kazanmasını bekliyorduk ama maalesef bir 2-2'lik beraberlik vardı. Maç sonunda çok değişik bir senaryo vardı. Nitekim Napoli'nin puan kaybettiği bir haftada Inter'de puan kaybetti. Artık şampiyon son hafta belli olacak. Yani 12-13'te kaldık. Bazıları 12, bazıları 13 olmuş olabilir. Şimdi gelelim Başakşehir Adana Demirspor mücadelesi. Başakşehir Avrupa'yı garantiledi ama Adana Demirspor'un hani bu haftaya geçelim artık 42. hafta videosuna. Adana Demirspor'un ligden haftalar önce düştüğünü söyleyelim. Artık çok genç bir kadroyla mücadele ediyorlar. Tahminimi söylemeden önce hemen şöyle söyleyeyim. Aralarda bir yerde de sürprizlerim olacak. Birazdan söyleyeceğim ne olduğunu ama şimdi değil. Maç sonu 1 olur ama siz burayı geçmeden önce az önce de bahsettim. Bu hafta yine katılda güzel tahminlerimiz vardı. Dileyenler katıla gelebilir. Orada hem bize destek olabilir hem de tahminlerimizden faydalanabilir. Başakşehir Adana Demirspor maçında maç sonu 1 tercihim var. Beşiktaş Çaykur Rizespor mücadelesinde Beşiktaş hata yaptı. Açıkçası son dakikada da gelen bir golü vardı ama dediğim gibi tartışmalar eşiğinde bu mücadelede 1-1'lik beraberlik vardı Alanyaspor maçında ve artık kazanıp Samsunspor'un hata yapmasını bekleyecek bundan sonraki haftalarda. Kendi sahasında hata yapmasını beklemiyorum. Kazanıp bir şekilde son haftaya yine Samsunspor'un önünde girmek isteyeceklerdir. Avrupa Ligi'ne katılan bu iki takımın mücadelesinde şöyle bir hassas nokta var. Üçüncü ile dördüncü bitiren takımlar arası sezonu daha fazla. Yani dördüncü bitiren daha erken açıyor. Haliyle daha fazla ön eleme oynuyor. O yüzden de Beşiktaş üçüncü olmak istiyor. Kim yani? Kim olsa tabii üçüncü olmak ister. Burada Beşiktaş son haftalara umudunu taşımak isteyecektir. Eyüpspor Antalyaspor mücadelesinde Eyüpspor'un Fenerbahçe maçında bence fena oynamadılar ama Antalyaspor'u aslında benzer ölçüde beğenmedim. Antep karşısında dediğim gibi kendi sahasında ne pahasına olursa olsun kazanması gerekiyordu ki hani zaten çok kötü bir sezondu. Emre Hoca biraz toparladı. En azından galibiyetler alıp Antep'in üzerinde bitirme şansını değerlendirebilirdi ligdeki sıralama açısından. Eyüpspor'un sahasında kazanmasını bekliyorum.
Bütçeniz varsa yanına 1-0 da ekleyebilirsiniz. Gaziantep Kasımpaşa mücadelesi. Kasımpaşa Başakşehir'e yenildi. Antep deplasmanda puan almayı başardı. Bütçeniz varsa bence burada kapatabilirsiniz ama bütçem yoksa 0-2 olabilir veya 1-2 değerlendirebilirsiniz ama burada bir Kasımpaşa'nın kazanması bence sürpriz olmayacaktır. Göztepe Galatasaray. Öncelikle Galatasaray'ın şampiyonluğunu tebrik ediyorum. Kendi sahasında hak ettikleri bir galibiyette şampiyonluğunu kutladılar. Tabi buna katılmayan birçok Fenerbahçeli dostlarımız da olacaktır. Tabi herkesin fikri kendine, hak ettiler, hak etmediler konusu da çünkü konuşuluyor. Nedense ülkede zaten iyi bir şey yapıldığı zaman hani bunu Fenerbahçe'de yapsa, Beşiktaş'ta yapsa, Trabzonspor'da yapsa hep bir başkası, başka sebepler arıyoruz. Artık geçti. Sonuçta Galatasaray artık şampiyon oldu. Bundan sonra ne konuşursak konuşalım. Bence çok da bir şeyleri geri getiremeyeceğiz. Galatasaray'ı tebrik ediyorum ben. Göztepe karşısına çıkacaklar şampiyon. İzmir'de de muhtemelen alkışlanacaklardır, öyle tahmin ediyorum. İdeal bir kadro mu olur? Rotasyonlu bir kadro mu olur? Bence rotasyonlu bir kadro olabilir. Sebebi de Okan Hoca'nın dün açıklamaları vardı. Bakacağız bundan sonra oynamayan oyuncuları belki daha fazla süre verebilir. Ne olursa olsun Galatasaray'ın yenilmesini beklemiyorum. 0 ve 2 olabilir. Burada bir beraberlik bekliyorum veya Galatasaray yine kazanıp dönebilir. Hatayspor Fenerbahçe mücadelesi. Fenerbahçe Eyüpspor karşısında kazandı. Yine hocanın açıklamaları, Galatasaray Muslera'nın gol atmasına laf söylemesi, işte Galatasaraylıların sevinciyle alakalı bir şeyler söylemesi, yine hoca farklı yerlerde. Sene başından beri aslında bunu çok fazla yaptı. Bu çok yani herkesin beğendiği bir tarz değil. Benim de eleştirdiğim bir tarz. Keşke biraz daha saha içini konuşsaydı ve taraftarın beklediği, biz spor severlerin, hatta basın çalışanlarının beklediği, medya çalışanlarının beklediği biraz daha saha içinde neyi doğru, neyi yanlış yapıyor, neden olmadı Fenerbahçe şampiyon, neden ilk 6'daki takımlardan Fenerbahçe şampiyonluğu kaybettiği keşke biraz sorgulasaydı. Daha iyi olurdu bence. Fenerbahçe'de işler biraz karışık. Sayın Ali Koç da Eylül ayını işaret etti. Kongre için bakalım birçok tartışmayı beraberinde getirecek bundan sonra Fenerbahçe'de. Bu durum Jose Mourinho ile devam konusunda bence sıkıntı olabilir. Hatayspor karşısında deplasmanda kazanacaklardır. Bence bir beraberlik düşünmüyorum. Kayserispor Bodrum Futbol Kulübü mücadelesinde Bodrum Trabzonspor'dan puan almayı başardı. İyi de oynadılar ama tabii bundan sonra artık kazansalar da Alanyaspor'un hata yapmasını bekleyecekler. Çünkü malum Alanyaspor dünkü beraberlikle beraber en azından o aradaki diferansı, farkı korumuş oldu. Kayserispor karşısında minimum 1 puan hedefleyecektir Bodrumspor. Ben 1 ve 0'dan yana bir tercihte bulunacağım. Yani Bodrum'un kazanmasını beklemiyorum. Şimdi genelde şöyle bir algı var. Zaman zaman da bana da söylüyorsunuz. Ya abi kazanmak zorunda bu takım ve kazanır. Ben açıkçası böyle düşünmüyorum. Kayserispor'un içeride karakterli, kişilikli oyunda oynayacağını ve Bodrumspor'un durumuyla ilgilenmeyeceğini düşünüyorum ki dün Galatasaray mücadelesinde de uzun bir süre aslında fena oynamadılar.
Pozisyona girdiler ama değerlendiremediler. Burada Kayserispor kaybetmez. Konyaspor Alanyaspor mücadelesi yine aslında tartışmaları beraberinde getirebilecek bir mücadele. Alanyaspor deplasmandan bir puan alırsa son mücadele öncesinde yine kendi kaderini kendisi çizebilir. Ben en kötü bir puan alacağını düşünüyorum. Konyaspor'un da içeride yenilmesini beklemiyorum. Dediğim gibi çok uzatmayayım. Şu anda bununla alakalı tahminim de bu yönde. Trabzonspor, Samsunspor, evet Beşiktaş'ı da yakından ilgilendiren bir mücadele. Trabzonspor kupa mücadelesinden sonraki hiçbir varlık gösteremedi Galatasaray karşısında. Deplasmanda Bodrum karşısında da çok iyi oynadığını söyleyemeyiz. En azından galibiyet alacak kadar iyi bir oyun yoktu ki son dakikada Bodrum'un da bir penaltısının iptal edildiğini söyleyelim. Hani var olmasa o penaltı penaltıydı mesela, öyle bakın. Nihayetinde Trabzonspor sahasında bir Karadeniz derbisinde Samsunspor'a darbe vurmak isteyecektir. Yenmek isteyecektir. Ben Trabzonspor'un içeride yenilmesini beklemiyorum. 1 ve 0'dan yana bir tercihte bulundum. Gelelim İngiltere'ye. Şampiyon Liverpool Crystal Palace, FA Cup şampiyonluğu Crystal Palace'la karşılaşacak. Bu arada 120 yıllık tarihinde ilk kez bir kupa kazandı Crystal Palace. Buradan teknik direktörü de tebrik etmek lazım. UEFA Avrupa Ligi kupası, Almanya kupasından sonra İngiltere'de de FA Cup kazanmak çok da kolay değil ki bundan sonra belki önümüzdeki yıllarda daha başaltı takımlarda, daha böyle kafaya oynayan takımlarda ya da oraya yakın takımlarda bence görev alabilir Crystal Palace'ın teknik direktörü. Liverpool maçında Liverpool'un içeride şampiyon olsa da dediğim gibi galibiyette veda etmesini bekliyorum. Liverpool kazanır diyorum. Palace'ın kadrosunu beğensem de Liverpool eğer bu maçta çok böyle dizginleri salmazsa, çok böyle hani artık lig bitti bizim için demezlerse bu maçı kazanırlar. Tottenham Brighton mücadelesi keyifli maç olur, güzel maç olur. Bence 1-2 olur diye düşünüyorum. Tottenham'ın şöyle bir durumu ya da 0-2 olabilir. Şöyle bir durum var. Tottenham biliyorsunuz UEFA Avrupa Ligi'nde Manchester United'la karşılaşacak bu hafta içinde. Kupayı kazanır ya da kaybeder bilemiyorum. Ama ben kaybetme ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Burada da bu maç dönüşünde de Brighton'la oynayacaklar. Brighton topla oynamayı seven, sürekli topu ayağında tutan, gerçekten böyle hani insanın sinirlerini bozan bir futbol <laughs> oynuyorlar. Burada da Tottenham'ın yorgun olacağını düşünüyorum. Çünkü az kadrosu muhtemelen bu maçta oynayacaktır. Rotasyon olabilir. Brighton'ın yenilmesini beklemiyorum. 1-2 veya işte 1-0 olabilir. 1-0-2 olabilir ama dediğim gibi her sonucu açık. Ben Brighton'ın da yenilmesini beklemiyorum. Yani 0 ve 2 sanki daha ideal gibi gözüküyor. Empoli Verona güzel bir mücadele. Empoli 31 puanda, Verona 34 puanda. Empoli'ye beraberlik bu maç öncesi yetebilir de yetmeyebilir de. Lecce kaybederse yetebilir. Lecce de Lazio ile oynuyor. Böyle enteresan bir durum var. O yüzden ben beraberliği de yanıma aldım. 1 ve 0 diyorum. Empoli yenilmez sahasında. Lazio Lecce gelelim. Evet. Dana'nın, özür diliyorum, tırnak içinde söylüyorum. Dana'nın kuyruğunun kopacağı <laughs> İtalya Ligi. Bu hafta neler olacak bilmiyorum. Çünkü dün hakikaten böyle dakikalar içinde bir anda alt taraf ve üst taraf değişiyordu. Müthiş bir rekabet var. Lazio şu anda 65 puanda. Puan durumuna bakmıyorum ama 65 puanda olduğunu düşünüyorum. Roma'nın 66, Juventus'un 67 puanı var. Atalanta, Inter ve Napoli Şampiyonlar Ligi'ni daha önceden, haftalar önce garantilemişti. Şimdi burada bu hafta diğer takımların da alacağı sonuca göre kimler nereye katılacak belli olacak. İşte Lazio kazanır, Juventus ve Roma kaybederse bir anda Lazio Şampiyonlar Ligi'ne katılacak. Fiorentina kazanır, Lazio kaybeder, Lazio belki Konferans Ligi'ne katılacak. Böyle garip bir durum var. Lecce'de 31 puanda ve onlar da puan almak isteyeceklerdir. Az önce bahsettiğim gibi ki bunların içinde bir de Venezia var. O da birazdan söyleyeceğim. Lazio'nun içeride ben güçlü kadrosuyla ne olursa olsun kazanmasını bekliyorum. Çünkü az önce bahsettiğim gibi Empoli Verona maçından olacak bir beraberlik, gerçi Lecce'de 32 puana çıkacaktır. Bu durumda ikili averaja bakabilir veya normal averaja bakabilir. Yani oradaki hesaplar değişebilir ama Lazio kendi işini, kendi kaderini kendisi çizmek isteyecektir. Ben Lazio'nun bu zor maçta kazanmasını bekliyorum kıymetli dostlar. Udinese Fiorentina mücadelesi, az önce bahsettiğim gibi Fiorentina da Avrupa Ligi'ni en kötü hedefliyor. Konferans Ligi'nde kalmak istemiyor. Az önce Lazio'nun bu arada bir de Bologna var bildiğiniz üzere. Bologna da yine Udinese ile aynı puanda, 62 puanda. Kendisi deplasmanda Udinese ile oynayacaklar. Fiorentina, ben eğer Udinese dediysem yanlış dedim. Fiorentina. Burada en kötü bir puan almak isteyeceklerdir. Ben ama kaybetmelerini beklemiyorum. Yani 0 ve 2'den yana bir tercihte bulunacağım. Fiorentina bu zor mücadelede deplasmanda kazanabilir. Çünkü Udinese'nin hiçbir hedefi yok, bir amacı yok. Sadece sezonun son maçı, formaliteden ibaret bir mücadele. Burada Fiorentina bir amacı olduğu için, bir hedef olduğu için kazanmaya daha yakın gibi gözüküyor. Ve gelelim Venezia Juventus mücadelesine. Juventus dün Udinese karşısında kazandı ve kendisi için çok çok önemli 3 puanı almış oldu. Kazanırsa Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılıyor. Arkasına çok bakmıyor. Ama olası bir beraberlikte veya mağlubiyette Roma ve Lazio'nun puan kaybetmesini bekleyecek. Bu da biraz zor gibi gözüküyor. Ben Juventus'un Venezia deplasmanında kazanıp Venezia'yı alt lige, kendisini de Şampiyonlar Ligi'ne uğurlayacağını düşünüyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz bir like atarsanız çok çok mutlu olurum. Şimdi geçen hafta birkaç arkadaş yazmış. Demiş ki abi ne kadarlık oynadın? Bakın ben bir önceki hafta 14 bildim. Sanırım 16 bin aldım. Tolga yönetmenimiz biliyor. Geçen hafta 13 bildim. Sanırım 8 bin falan aldım. Bu hafta da 12 bildim. 300 lira almışım. 300 TL olsun. <laughs> Bu hafta 1-2 yapmasaydım, yani bu arada oynadığım tutarları da söyleyebilirim. Bir önceki hafta 900 TL, bu hafta da sanırım 900 çarpı 2 1800 TL oynamıştım. Henüz daha bu hafta oynayacağım miktarı belirlemedim. Yani hayal ettiğiniz, böyle kafanızda kurduğunuz ya 40 bin liralık 60 bin liralık toto falan oynuyorsun. Böyle bir zaten böyle bir miktarda oynayamıyorsunuz zaten. Böyle bir bütçem olsa da oynamam zaten ben totoyu. Bilginiz olsun. Çünkü sonuçta bu bir şans oyunu. Ne kadar doğru tahmin ederseniz edin. Ama oynadığım miktarlar bu kadar. Ben size sadece kendi fikirlerimi söylemeye çalışıyorum. Aynısını oynamayın. Size kupon vermiyorum. Bilginiz olsun. Burada söylediklerim sadece o maç hakkında düşündüğüm tercihler. Siz içinden en mantıklı olanı son defa söylüyorum. Kendinize göre seçebilirsiniz. 1-0 diyorsam 0 aklınıza yatıyorsa 0 verin. 1 yatıyorsa 1 verin. Ama 1-0 deyip de ya siz 1-0 dediniz kardeşim, 10 tane 1-0 yaptık 10.000 lira etti. Tamam, 1-0 oynamayın işte.
İçinden en mantıklısı sizce neyse, ama ben diyorum ki ya 1 olur ya 0 olur. İkisinden en doğrusu neyse, en güvendiğiniz neyse onu seçin. Örneğin Trabzon maçında eşim dedi ki 0-2 oyna. Ben dedim ki 1-2 olur. 0 oldu. Kaybettim mesela. Dinlemedim onu. <laughs> Kendi aklıma uydum, yok dedim. Ya burada bir kazanan olur ki oluyordu. Son dakikada penaltı oldu mesela, olmadı. Yani şunu söylüyorum. Orada 1-1-0 deseydim mesela 13 bilmiş olacaktım. Geçen hafta Sivasspor kazansaydı, Göztepe kazansaydı 15 bilmiş oluyorduk. Yani ki oynadığımız tutarda 1800 TL. Yani sevgili dostlar, lütfen bu tarz mesajlarla kendiniz de yormayın. Beni de zaman zaman yoruyorsunuz. Cevap veriyorum çünkü vermemezlik yapmak istemiyorum. Sizi de kırmak istemiyorum. Çünkü kıymetli dostlarsınız, izliyorsunuz, destek oluyorsunuz. Bu bağlamda bakarsanız çok çok mutlu olurum. Peki herkese ailesiyle beraber mutlu, sağlıklı, sıhhatli bir hafta diliyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Tekrar görüşmek üzere.